Buraya, burada yarım var zaten. Günaydın. Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlarım. Bugün böyle erken saatlerde dışarıdan açtığım bir vlog oluyor. Günlerden cumartesi. Sabah kalktık Doğan'la beraber. Ee, neresi burası? Gaziemir'e geldik. Bir an düşündüm. Metroda yılbaşı süsleri gelmiş. Biz de biliyorsunuz bu yıl sizlerle beraber yılbaşı ağacımızı ilk defa süsleyeceğiz artık. Bunun için biraz heyecanlıyım aslına bakarsanız. O yüzden yılbaşı süsleri bakmak için metroya geçeceğiz. Biraz önce Migros'a da baktık şöyle bir göz ucuyla. Neler alacağımızı üç aşağı beş yukarı böyle kafamızda oturtmuş olduk gibi bir şey söz konusu. Ama metroya da bir yine gidip bakacağız. Böyle şimdi Alsancak Unlu Mamullerine geldik. Yani gerçekten kalorili bir şey yemediğimiz günümüz yok. Doğan'ım zaten hemen başladı. Şöyle soğuk sandviç söyledik. Bir de boyoz söyledik yarım. Çayımız var. Bu şekilde.
Normalde sandviç böyle yemem ben soğuk şeyler ama güzel.
Güzel. Beğendi Doğan. Bugün yine sizlerle bir gün geçireceğiz. Umarım severek, beğenerek, keyifle izlersiniz. Hepinize keyifli seyirler. Ya şunların güzelliğine bakın arkadaşlarım. Bunlar beş yüz liraymış.
Arabaya.
Doğan. Doğan. Arkadaşlarım biz metroda istediğimizi bulamadık. Migros'a geldik. Şimdi Migros'tan hemen size aldıklarımı göstereyim. Gayet güzel şeyler vardı bu arada. Instagram'a da Reel olarak çektim. Onu kısa süre içerisinde paylaşacağım. Eğer beni Instagram'da takip ederseniz Reel'ı görürsünüz zaten. Şu topları aldık. Böyle araya birkaç bir şey daha serpiştireceğiz.
Ben de deve kuşu yumurtası almaya geldim.
Dinozormuş pardon.
Böyle araya birkaç bir şey daha serpiştireceğiz. Onun için de S Y iki Home'da beğendiğim birkaç tane böyle figür, figürlü şeyler vardı. Onun için şimdi Optimum'a geçeceğiz. Birazdan buradaki işlerimizi halledelim. Biraz alışveriş yapalım diyoruz. Onu da gidince orada zaten size gösteririm.
Ne güzel oyuncu, oyuncaklar çıkmış. Gerçeği var, bu kadar mutlu etmiyor.
Ay Allah.
Şunun da güzelliği şu gitmiyor alet. Gram kaymıyor.
Evet vallahi kaymıyor.
Bir kaysa buradan alkol rafını dağıttırırım.
Arkadaşlarım eve geldik. Hızlı hemen bir kahve yaptık. Çünkü Doğan'ın çok kısa bir zamanı var. Biraz da olsa evde dinlenmek istedi. Ben de hemen hızlıca bir bulaşık makinesinde temizler vardı. Onları yerleştirdim. Şimdi çok acıktım. Kendime şöyle bir yulaflı yoğurtlu bir şey yapacağım ama gerçekten görselliğine asla önem vermeden yapacağım bunu. Benim biliyorsunuz ki artık sıkça yaptığım tarifim var. Ceviz, yulaf, yoğurt. Ondan sonra şu ayrıyetten mısır gevreği. Onları karıştıracağım. Çok atıştırmayacağım da açıkçası. Yani çok kendimi doyurmayacağım da. Çünkü akşam annemlerde olacağız yemekte. Doğan işten geldikten sonra oraya geçeceğiz. Pide gecesi yapacağız. Bu aralar böyle çok sıkça görüşüyoruz onlarla da ve sıkça da bir şeyler yiyip içiyoruz. Bunun sebebi de amcam ve dedemin kısa bir süreliğine İzmir'de olması. Haftaya gidecekler. Bu arada alışveriş falan yaptık ama alışverişleri arabanın bagajında unuttuk. Onları oradan aldıktan sonra ben size gösteririm bir ara zaten. Yılbaşı ağacı için süsler aldık ama bir iki tane şey eksik. Onları da hemen internetten siparişini vereceğim ki en azından hafta içine kadar yetişsin. Sizlerle beraber vloglardan birinde ağacımızı süsleyelim istiyorum artık. Çünkü aralığın ortasına geleceğiz. Az kaldı. Yani başındayız şu an tabii ki de. Biraz ceviz kıracağım içerisine. Bir de kuru incir koyarım biraz. Doğan sen kahvenin yanında ceviz yemek ister misin? Çikolata çıkarttım sana ama. Tamam, ceviz de koyayım, karnını tutsun. Hadi gel, zamanım geçmeden. Benim bu kasem bayağı derin. Dibinde şu kadar bir şey. Hemen yoğurdunu da ekleyeyim. dört tatlı kaşığı kadar da yoğurt yetiyor zaten buna. Kocam yoruldu kocam. Çikolatandan sonra bir parça atacağım ağzıma.
Daha kahve ilk defa içiyoruz bu arada arkadaşlar. Saat üçü geçiyor. üç oldu yani. Ama ben yarım bardak içeceğim. Hazır. Hemen atıştırayım. Enerjimi şöyle bir toparlayayım. Sonrasında görüşürüz. Bu arada size aynamı göstermedim arkadaşlarım. Aynamız geldi. Şu an koyduğum açı çok kötü. Bunun yeri değişecek. Çünkü arka plan hiç güzel olmuyor. Aslında böyle bir köşeye koymak istiyordum ama ya şuraya koyacağım.
Şuraya koy işte ya. Ne uğraşıyorsun?
En azından arka planı daha iyi dursun diye şöyle. Kasım indirimlerinden aldığım son şey. Giydiğim, kombinlediğim şeyleri size burada göstereceğim. Yatak odasında çok karanlık oluyordu biliyorsunuz. Bayağı da güzel oldu buraya. Niye gülüyorsun kocam? Daha geçen yıl düzeltmedin mi?
Yazdırmadım yavrum, yazdırmadım.
Ayırdın faturaları. Ne varmış kıyafetinde? Bir şey yok ki.
Yüzde altmış indirim. Şu sepette altmış lira.
Bu bekle.
Bu mu?
Evet.
elli kilo şu an.
Hmm. Onu almamız lazım.
Alırsın kızım.
Uzunca bir süredir edit yapıyordum. Doğan arabadan bugün aldıklarımızı alıp geldi. Şöyle hemen size hızlıca onları göstereyim. Çünkü birazdan hazırlanıp hemen çıkacağız. Şunu denemek istedim. Bunun da güzel olduğu yönünde çok fazla mesaj okudum, duyum aldım. O yüzden Solo'nun bu yüzey havlusunu bir de denemek istedim. Hep Sleepy deniyorum. Bunu da bir alayım istedim. Bu da kırk liraydı seksenlisi Migros'ta. Biliyorsunuz zaten metroya girdik. Metrodan şu her zaman kullandığım pişirme kağıtlarından aldım gitmişken. Schweppes'in bir tane toniğini aldık. Metrodan şöyle çorap aldım. Ben böyle desenli çorapları seviyorum. Özellikle kısa pantolonlarla böyle altına sneaker giydiğimde bunları böyle çekmeyi seviyorum. Aradan böyle güzel görünsün diye iki tane çorap aldım. Bir de A C Waikiki'den düz şöyle bir çorap aldım. Şunu metrodan aldım. elli dokuz lira mıydı? altmış lira mıydı? altmış lira olması lazım. Bunu da yine A C Waikiki'den aldım. altmış liraya çorap ihtiyacım vardı bu aralar zaten. Sporda da böyle uzun çorap giyiyorum bolca. Yılbaşı süslerini de sadece şu topları aldım. Simli ve mat şekilde olanları. Aralarında bazıları çizik ama olsun, çok da değil. Ağacın ters tarafına denk getiririm zaten. Şu topları aldım. Bir de şu desenli topları aldık. Doğan bu rengi daha çok beğendi. İçinde dedi hani karıştırırız renkleri, meç ederiz dedi. Bir de birkaç parça internetten bir şey beğendim. Onların siparişini verdim. Onları alacağız. Bitti. Yani yılbaşı süsü olayımız bu şekilde bitiyor. Ben şimdi buraları toparlayayım, hazırlanayım, geleceğim. Aa, o kadar üşendim ki arkadaşlarım, sabahki pantolonumun üzerine şöyle bir sivit giydim.
Şöyle hafifçe de makyajımın üzerinden geçtim. Saçımı dün gece bornozun kemeriyle yaptım. Yani duştan çıkınca bakın nasıl hala duruyor. Şu dalgaya bakın.
O kadar üşendim ki arkadaşlar, işten geldiğim sivitle yemeğe gidiyorum.
Evet. <laughs> Evet, pantolonu değiştirdin sen de. Şimdi çıkıyoruz.
Fantayı uzatır mısın amca?
Pul biber istiyor musun? Pul biber gelsin. Ha?
Ver gelsin.
Burak, hep senin yüzünden videolarım şey oluyor bak. <laughs> Afiyet olsun.
Sağ ol.
Size de.
Sağ ol.
Burak. Buranın ışığı kötü diye ring light getirdim arkadaşlarım. Öyle de bir özveri. Şimdi biz annemlerden geldik. O, o sırada bir markete uğradık. Ee, sadece annenin ihtiyaçları vardı. Onları aldık geldik. İhtiyaçlarını anneye götürdük falan derken bayağı bir zaman oldu ve Doğan maça gitti. Son dakika halı saha maçı çıktı ve gitti. Ben de şimdi biraz önce kuşburnu yaptım. O demlenirken hemen şöyle bir yüzümü artık yıkayıp rahatlamak istiyorum. Sizlerle beraber hem böyle sohbet edelim hem de bakımlarımızı yapalım istiyorum. Şöyle zoom'umun dibinde kalmıştı. Bütün her şeyim aynı biliyorsunuz ki zaten bakımımı değiştirdikçe size bahsediyorum. O yüzden asıl amacımız sohbet etmek. Bugün acayip yorucu bir gün geçirdik. Sabah sekizden beri dışarıdayım. Biliyorsunuz ki çok erken çıktık dışarıya. Doğan işteydi zaten. Ben onun yanına gittim. Hal böyle olunca onu da çok bekletmemek adına hemen çıktım. Sürekli dışarıdaydık. Sürekli hareket halindeydik. İnanılmaz enerjim bitmiş durumda. Makyajımı temizledim. Yves Rocher'in yüz temizleme jeliyle hemen yıkıyorum. Bu arada böyle küçük bir eleştiride de bulunmak istiyorum aslında. Biz bugün çok fazla market gezdik. Metro Market, Carrefour, Migros çok gezdik. Ve bunların arasında en uygununun şu ara Migros olduğuna karar kıldık. Metro acayip pahalanmış. Ben hayatımda öyle fiyatlar görmedim metroda ki kaldı ki birçok şeyi toptan aldığımda metrodan alırdım. Bugün hiçbir şey bulamadan çıktım. Zaten size aldıklarımı da gösterdim yani. Sadece Aron'un yağlı kağıdını aldım. O kadar kaldı ki o da çok pahalıydı ama sonra Carrefour'a dönmek çok zor geldi.
Carrefour'da yirmi liraydı. Ben metrodan otuz yedi liraya aldım. Dedim ki artık oraya gitmeyeyim, yoruldum yani. O yüzden oradan aldım. Yok yani cidden çok pahalanmış. Şimdi nereye gidiyoruz, ne oluyor gerçekten bilmiyorum. Yani freni patlamış kamyon gibi gidiyoruz bir yerlere. Allah sonumuzu hayır etsin. Günlük ekonomi konuşmamızı da yaptığımıza göre toniğimize geçebiliriz. Çünkü gece leke sürüm, serumu süreceğim. Biliyorsunuz iki üç gece C vitamini, iki üç gece leke serumu. Bazen de hyaluronik asit illaki uyguladığım şeyler arasında. Ve hemen ardından şu yetmiş iki saat nemlendiren kremimi de sürüyorum ve kapanışımızı yapıyoruz. Tam bir kendimle dinlenme saati yapıyorum. O sırada size şu an, ay ışık çok kötü, bir saniye, bir dizi önerisi yapmak istiyorum. Eğer Amazon Prime'ınız varsa Amazon'da bir tane dizi var, çok güzel. Ben yani ben açıkçası bilim kurgu, böyle komedi, ondan sonra fantastik şeyleri çok seviyorum ve tam da böyle bilim kurgu üzerine bir dizi var. Şu an üçüncü sezonunda, upload diye yükleme. Ben bunun ilk iki sezonunu hemen hızlıca izleyip bitirdim zaten. Üçüncü sezonda daha çok yeni geldi. Bir ay olmak üzere geleli. Şu an üçüncü bölümünü izliyorum. Biraz böyle kafa yakan ama e, fantastik bir dizi açıkçası. Eğer bu tarzı beğen, beğenenleriniz varsa benim size önerim olsun. Çok keyifli izleyeceğinize inanıyorum. Şimdi ben dizimi izliyorum. Bir yandan çayımı içiyorum. Bir yandan da mumlarımı yaktım. Evin içerisinde o kadar güzel bir lavanta kokusu var ki bu mumları sizlerle beraber yapmıştık hatırlıyorsanız. Ben o zaman lavanta yağını birazcık daha fazla atmıştım en son yaptığım seride. Ben de şimdi birazcık kendime böyle dinlenme zamanı geçireceğim.